Şunlara bak doktor. Oğul uşak, makam şöhret, neleri varsa hepsini bırakıverip geldiler. Ne ahenk ve sükunet içinde yatıyorlar değil mi?
Ölümde huzur mu var diyorsun yani?
Bilmem.
Herkesin aile mezarlığı var mı?
Daha çok varlıklı kişilerin. Bir araya gömülüyorlar ya, ahirette cümbür cemaat bir arada olacaklarını sanıyorlar.
Ölüyle karşılaşınca korkmadınız mı?
Hayır, korkmadım doktor. Korkmama neden yok ki doktor. Birbirlerine kan düşmanı olanlar bile yan yana yatıyorlar burada. Baksana şunların haline. Beyi, uşağı, zengini, fakiri, amiri, memuru, sırt sırta, omuz omuza hepsi.
Barış içinde mi yani?
Belki soğuk bir barış ama olsun. Diriler onu da yapamıyorlar ya. Ha, yine zengin biri öldü galiba. Mutlaka iyi bir yer istiyordur.
İyi bir yer mi?
Hı hı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Görevli siz misiniz?
Evet efendim, buyurun.
Milletvekilimiz Aşur Bey vefat etmişler.
Aşur Bey mi?
Cenaze Ankara'dan buraya gelecekmiş.
Hı. Benim ne gibi bir yardımım olabilir efendim?
Kazılmış mezar var mı?
İki mezar her zaman hazır bulunur efendim. Birisi kendim için, diğeri de gelecek ölü için. Eğer ölü gelir de birisi dolarsa, bir daha kazarım. İki çukuru her zaman hazır bulundururum. 22 yıldır bu böyle efendim.
Tamam yetişir, anladık, anladık. Görebilir miyim acaba?
Tabii efendim, görebilirsiniz. Siz mi yatacaktınız?
Ağzından yel alsın. Yatacak olan Aşur Bey.
O zaman yatacak olan kendisi baksın efendim. Sizin beğendiğiniz yeri belki o beğenmeyebilir.
Ne diyorsun be adam? Ölü biri nasıl görsün yatacağı yeri? Nasıl beğensin?
Göremeyeceğine göre iyinin kötünün ne anlamı var efendim? Ha orası, ha şurası. Hepsinin ölçüsü aynı. 80 santim eni, 2 metre boyu, 1 metre derinliği. Buyurun göstereyim. Buyurun. İşte birisi burası efendim.
İyi, iyi. Öteki nerede?
Şurada. Buyurun orayı da göstereyim. Diğeri de burası efendim.
Olmaz. Olmaz!
Anlamadım efendim. Olmayan ne?
Mezarın yeri olmaz, münasip değil.
Neresi münasip değil efendim? Eni, boyu, derinliği.
İyi bir yer bul ve kazmaya başla.
Olur mu efendim?
Neden olmasın?
Olmaz efendim, olmaz!
Aklını mı kaçırdın Allah'ını seversen?
Hayır efendim, aklım yerinde.
Aklın yerindeyse al kazmayı da göstereceğim yeri kaz.
Kazamam efendim, kazamam.
Cenazemizi istediğimiz yere koyamayacak mıyız yani?
Koyarsınız efendim. Ölmeden önce yerini beğenirsiniz, ben de orayı kazarım.
Öleceğini nereden bilsin be adam?
Her insan öleceğini bilir efendim. Hiç öfkelenmeye gerek yok. Gösterdiğim yere koyalım Aşur Bey'i. Saptırma tahtalarını da koyarız, doldururuz üzerine toprağı.
Yeter artık! Nasıl biliyorsan öyle yap! Deliler basmış burayı! Yeter be!
Adam sana deli dedi.
Delilerle akıllılar arasındaki fark nedir doktor?
Zor bir soru. Cevabı senden duymak <laughs> isterim doğrusu.
Bu duvarların içinde bir farkları yok.
Peki ya duvarların dışında?
Ben içeridekilerden sorumluyum. <laughs> Ne yatarsız canlar! Kalkın! Kalkın da görün dünyadakilerin halini! Bal tutan parmağını yalar demiş ya birisi, tutup tutup yalıyorlar parmaklarını. Her gün gökten yıldız kayar gibi biri kayıyordu aralarından, ne sizden haberleri var ne de sizin gibi olacaklarından. Bakmayın üzerinize kapanıp da döktükleri gözyaşlarına. Daha mezarlık duvarını çıkmadan kuruyuverir gözlerindeki yaşlar. Ağlarken gülüverirler, ölenle ölünmez diyerek. Hiç olmadık yerde çene çalıp saatlerce zaman öldürürler de size bir Fatiha gönderecek kadar zaman bulamazlar. Bu toprağın üstü varsa bir de altı vardır derler de bazen altını hiç düşünmeye yanaşmazlar nedense. Sizler bu duvarın içinde kopmasını beklerken kıyametin, onlar duvarın dışında ölümsüzlüğün sırrının bulunmasını beklerler. 3 günlük seyahatte bile valizlerini tıka basa doldurup hazırlık yaparlar da bu kaç gün süreceği belli olmayan seyahatleri için hazırlık yapmaya bile gerek görmezler. Neden susuyorsun doktor? Bu ne iştir ki? Kalkıp görmediğim şeylere pek inanmam diyorsun, sonra da görmediğin aklımın hasta olduğunu söylüyorsun. Kafayı ölüme takmış diyorsun. 22 yıldır şu duvarların içine kimler geldi bir bilsen. Ölüm. Ölüm ufuktaki bir çizgidir doktor. Siz hep bu çizginin görünen tarafına baktınız. Bense görünmeyen tarafına. Hak hak deyip kendinize bile haksızlık yaptınız. Vur patlasın, çal oynasın misali yaşadınız. Sorumsuzca, şuursuzca.